A, B, C birbirinden farklı doğal sayılardır. EBOB A B bir, EBOB A C bir, EBOB B C iki olduğuna göre A artı B artı C en az kaçtır? Bekliyorum cevapları. Yani A ile B aralarında asal, A ile de C aralarında asal. Ama B ile C aralarında asal değil. Bakalım.
Hocam C mi?
Evet hocam, Ceyhan.
Evet, Ceyhan cevap. Bakayım. Tuana'da, Aysima, İlayda. Evet, nasıl yaptık? Şimdi bak, E B O B'ları birse aralarında asaldır. Ama dikkat et, B ile C'nin E B O B iki. Yani bu adamlar ikinin katı. Demek ki B de ikinin bir katı. C de ikinin bir katı. Şimdi ben diyorum ki A'ya üç vereyim. Ardından ya da bir de verebiliriz. bir olmasın dememiş değil mi? bir versem. O zaman arkadaşlar bu da ikinin katı olacak. Bu da ikinin katı. E buna iki veririm. Buna da dört veririm. dört artı iki artı birden en az cevabım ne olacaktır? Doğal sayı dediği için hani birden farklı falan dememiş. O yüzden rahatlıkla verebilirim. Tamam, geçtim. Aşağıda aynı yüksekliğe sahip iki elbise dolabı verilmiştir. Yükseklikleri iki yüz yirmi santim olan bu iki dolaptan birincisine yüksekliği yirmi santim, ikincisine yüksekliği yirmi dört santim olan çekmeceler alt taraftan başlanarak arada boşluk olmayacak şekilde konulacaktır. Her iki dolaptaki çekmeceler aynı hizaya denk geldiklerinde geri kalan üst kısmına askılık bölüm yapılacaktır. Askılık yapılacak bölümün yüksekliği kaçtır? Bakın bakalım, bekliyorum.
Ceyhan. Hocam,
Ay efendim Hakan'cığım.
bu sorunun cevabı da mı Ceyhan?
Bir tanem bilmiyorum. Değil. Mi acaba? Evet Ceyhan.
Oh be.
Aynen Ceyhan.
Değil mi? Şimdi aslında soruyu uzun gibi vermiş de gayet kolay. Ee, askılık bölümü soruyor. Askılık yapılacak bölümün yüksekliği. Nasıl yapacağım? Diyeceğim ki yirmi ile yirmi dört nerede buluşur?
yüz yirmi.
Arkadaşlar yüz yirmide buluşur. Bunun altı katı, bunun beş katı. Yani beş çekmece bundan koydum, altı çekmece bundan koydum. Bunlar buluştu. Yapalım hatta. İkisi de diyelim ki şurada buluştu. Ondan sonra üst taraflara ne yapacağım? Askılık yapacağım. E askılık yüz yirmide bunlar buluştu. iki yüz yirmiden yüz yirmiyi çıkar, askılığa kalan bölge ne kadar? yüz santimlik. Geçtim öbür soruya. A ve B aralarında asal iki basamaklı sayılardır. A ve B sayıları toplandığında sonucun en büyük asal çarpanı on dokuzdur. A sayısından B sayısı çıkarıldığında bulunan sonuç en küçük iki basamaklı rakamları farklı asal sayıdır. Bu iki sayı yukarıda verilen kartların herhangisinde yazılmıştır. Hangileri A ve B sayılarıdır diyor. Bakın bakalım, bekliyorum.
Hocam Tuana Bursa mı demiş? Ahmet Emir Koç Bursa mı demiş?
Bakayım. Bursa diye hatırlıyorum ben de. Bir bakın yine de diğer arkadaşlarım da baksın. Şimdi farkları en küçük asal sayı iki basamaklı. Şimdi iki rakamları farklı asal sayı kim? on bir aynı olmaz. on üç. Yani öncelikle seçtiğim iki sayının farkı ne olmalı? on üç. Bak fark on üç değil. Fark on üç değil. İki tane kaldı. Ee, A B sayıları toplandığında sonucun en büyük asal çarpanı on dokuz olacak. yirmi iki ile otuz beş toplayalım. elli yedi geldi. on dokuz kere üç demek. Topladım ifadeleri. kırk bir geldi. kırk bir asal zaten on dokuza da bölünmez. Dolayısıyla cevabımız ne geldi arkadaşlar? Bursa gelmiş oldu.
Elektriklerin kesileceği uyarısını duyan Mehtap Hanım marketten uzunluğu iki üzeri sekiz milimetre olan bir mum alıyor. Bu mum on beş dakikada iki üzeri üç milimetre erimektedir. Saat yirmi bir otuzda elektrikler kesildiğinde mumu yakan Mehtap Hanım yirmi üç otuzda elektrikler geldiğinde yanan mumu söndürüyor. Son durumda kalan mumun uzunluğu eriyen mumun uzunluğuna oranı...
Hocam Ceyhan mı? Ha durun o- hocam eriyen mum var.
Hakan bağırma ne olur.
Tamam hocam tamam tamam.
Bağırma. Çok mikrofonu biraz <laughs> uzak tut. Arkadaşlarım da irkiliyordur eminim. <laughs> Anlık girişlerinden korkuyorum. Şöyle azıcık daha kısık. Sakin. Ne dedin en son? Bir daha söyle bakayım.
Hocam bir dakika.
Heh, bekliyorum.
Hocam cevap Ceyhan mı?
Yok bir tanem Ceyhan değil.
Hocam Adana cevap Adana Adana.
Yok Adana'da değil.
Doğru mu?
Aa, değil.
Hocam Nehrin az Denizli.
Denizli'de <laughs> değil.
Hocam Bursa.
Maşallah.
Zaten bir şey kalmadı değil mi? Nasıl bulduk?
Hocam kesinlikle Bursa.
Evet kuzum. Elektriklerin kesileceği uyarısını duyan şimdi iki üzeri sekiz milimlik bir mum almış. iki üzeri sekizlik mum on beş dakikada iki üzeri üç milim eriyor. Şimdi yirmi bir otuzdan yirmi üç otuza kadar bir süreden bahsediyoruz. iki saat. iki saatin içinde kaç tane on beş dakika var? Arkadaşlar bir saatin içinde dört tane on beş dakika varsa iki saatin içinde de sekiz tane on beş dakika vardır. Yani sekiz çarpı on beş. iki saatten bahsediyorum. E bunu sekizle çarptım, bunu da sekizle çarpacağım. Dolayısıyla iki üzeri üç çarpı iki üzeri üç. Yani ne kadar eriyecek? iki üzeri altı. Şimdi iki üzeri sekiz ne demek? yüz yirmi sekiz. iki üzeri altı ne demek? Aa, pardon, iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz, şu iki yüz elli altı. Heh, düzeltelim. Kesin yazmışlardır. Yok, tamam. altmış dört.
Hocam tam diyecektim.
Değil mi? Tam yakaladım orada. Ne geldi? Böyle bir şey mi geldi?
Yo, yüz doksan iki oluyor şurası. Hı. Şimdi ne istiyor benden? Bu bunun kaç katıdır? Arkadaşlar bu bunun üç katıdır. Dolayısıyla oranı ne gelecektir? üç gelecektir. Var mı sıkıntı sorudan? Tamamen oranla gittim. Ama bu e, üslü sayıları açıp yapmak daha kolay oldu çıkarırken. O yüzden çıkararak yaptım. Tamam mı? Ee, ben ondan sonrasını hazırlamamıştım ama size hemen şurada e, kes yapıştır yapıyorum. Bir dakikanızı alacağım sadece. Ee, şu yanlarını kes.